Herkese merhaba, ben Luseera. Bugün, bugünkü ve bu haftaki mesajımız neymiş? Buna bakmak istedim. Dörde ayıracağım kolektifi. Ben destelerimi hazırlıyorum. İsterseniz bu bölüme geçebilirsiniz. Birinci deste burada. Bu arada bu videoya ne zaman denk gelirseniz o zaman sizin için mesajları olacaktır. Zamansız zamandır. Böyle daha iyi olacak sanırım. Tamam. Ops. Evet, tamamdır. Birinci deste burası. İkinci deste, üçüncü deste ve dördüncü deste. Şimdi birinci desteyle başlıyorum. Evet. Size şöyle bir mesaj var. Bu hafta içerisinde ya da şu an aklınızda olan bir konu, belki bir, bir, bir araya gelme olabilir. Bununla alakalı fakat sizin elinizde olmayan problemler ortaya çıkabilir. Belki arkadaşlarla bir araya gelmek, belki istediğiniz aklınızdaki kişiyle bir araya gelmek belki de. Ama elinizin kolunuzun bağlandığı bir hafta olabilir. Ve sizin elinizde olmayan problemler ortaya çıkabilir ve bazı sıkıntılar olabilir. Yani ben bunu aslında sanırım biraz daha E, arkadaş değil de e, bir şeyler hissettiğiniz belki de biriyle bir araya gelmek, bir şeyler yapmak e, isteyebilirsiniz. E, ya da bu e, yeni bir başlangıç için belki bir başlangıç, yeni bir başlangıç düşündüğünüz bir kişi olabilir bu. Onunla bir, bir araya gelmek isteyebilir. Ya da bu hafta için, içerisinde çok yoğun bu duyguları isteyebilirsiniz. Ama elinizde olmayan problemlerden dolayı bu bir araya geliş aksayabilir. Ama şunu unutmayın, bunun aksaması eğer böyle bir şey olursa tamamen sistem tarafından. Sizin kafanızın içinde olan bazı sorular varsa aslında bu soruları tamamen cevaplamanız için yaratılan bir süreç olacak bu. Ve burada da diyor ki ikiz alev çıktı ve sorunun cevabı ruhsal temelli romantik bir iliş- ilişkiyi içeriyor. Aslında kafanızdaki soruların aranızdaki ruhsal bağlantıyı anlamak, aranızdaki bağlantının farkına varmak. Belki de bu şekilde bu soruların cevapları verilecek. Ve daha sonra diyor ki hazırsın. Hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür. Burada aslında bu soruların cevaplarını verdiğinizde kendi içinizde herhangi bir e, soru işareti kalmadığınızda kafanızda aslında birleşmek için de bir araya gelmek için de bir e, nedeniniz, e, bir sorununuz olmayacak aslında. Burada eğer e, bir araya gelmede sıkıntı yaşıyorsanız e, bilin ki bu sistem tarafından aslında sizin kafanızın içindeki soruların e, kendi cevabınızı e, bulmanız için yaratılan bir süreç. Evet, birinci desteği seçenlerin bu şekildeydi. Şimdi gelelim ikinci desteği seçenlerin. Evet. Şöyle, e, bu desteği seçenlerde e, sevgiyle alakalı, sevgiyi e, hissetme, sevgi alma verme, yani alma verme dengesi. Siz çok fedakar olabilirsiniz e, veya sırf e, sevilmek için, yani sizin bir sevilme ihtiyacınız vardır ve e, insanların sizi sevmesini istiyorsunuzdur. Bunun için duygu, e, bunu elde etmek için duygularınızda e, aslında kendinize bile yalan söylediğiniz noktalar olabilir. Aslında örnek veriyorum, bugün e, bu buluşmaya gitmek istemiyorsunuz ama bu buluşmaya gitmezseniz sizin hakkınızda kötü hissettik, e, kötü düşündüklerine, düşüneceklerine e, düşündüğünüz için e, buraya kendinizi, kendinizi bile dinlemeden aslında buna zorluyorsunuz. E, ben burada sevgi, e, sevgi, sevgiyi hissetme ihtiyacı, biraz burada böyle bir e, çekingen davranıyorsunuz, kendinizi ifade edemiyorsunuz burada aslında. Sırf e, insanlar sizi hmm, sevsin diye herkes tarafından bir sevilme ihtiyacınız var. Ee, bunun aslında dengeye gelmesi gerekiyor. Yani burada bunun farkında olup dengeye gelmeniz gerekiyor. Çünkü e, siz zaten e, sizin sevgiyle alakalı tüm kaynaklarınız sizde var. Yani e, siz ne isterseniz kendi yaratım gücünüzle aslında e, gerçekleştirebilirsiniz. Önce kendi yaratım gücünüzün farkına varın. Neyi e, düşünürseniz onu çekersiniz. Nasıl bir hayat e, hayal ederseniz aslında bunu kendinize çekiyorsunuz. Ve burada kendi gücünüzün, kendi sevginizin, kendi özdeğerinizin farkına varmanız gerekiyor. Ve burada da İmparatoriçe kartı çıktı. Sınırsız bolluk, hayallerin gerçek, e, hayallerini gerçekleştir, kendini ve başkalarını besle. Yani önce kendinizi besleyin, daha sonra e, başkalarını besleyin. Başkalarını, e, başkalarından beslenmeyi artık bırakmanız gerekiyor. Burada kariyer olarak da e, hayallerinizi gerçekleştir, gerçekleştirin diyor burada, aslında biraz önce bahsetmiştim. Yani neyi hayal ederseniz, kariyerle alakalı bir sıkıntı da varsa, neyi e, düşünürseniz onu kendinize çekiyorsunuz. Eğer işlerim e, yolunda gitmiyor hiçbir şekilde, ne yaparsam yapayım bir şey çıkıyor diyorsanız, e, burada aslında zaten bunu düşünerek kendinize bunu çekiyorsunuz. Ve hislerini dinle mesajı geldi. Bedenin ilahiden doğru mesajlar alıyor. Burada sezgilerinizi ve hislerinizi dinlemenize fayda var. Kendinizi dinleyin. Gerçekten e, bu buluşmaya gitmek istiyor musunuz? E, senin içindeki, yani kalbin ne istiyor? Aslında kalbinize odaklanın. Burada bunu söylüyor ve Rumi'den de ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Yani burada yaratım gücü. Ya tamamen burada aslında e, kariyer olarak da, e, insanların size davranış şekli olarak da siz e, insanlara neyi, siz neyi yansıtırsanız insanlar da size aslında sizin sizi yansıtıyor burada. E, siz e, sevgi ihtiyacı, evet, sevilme ihtiyacı var ve bunu insanlardan, e, ya insanların sizi sevmesini istiyorsunuz. Evet, herkesin sizi sevmesini istiyorsunuz, istiyorsunuz ama herkes e, yani sizi sevmek zorunda değil. Siz zaten sevgisiniz. Sizin böyle bir ihtiyacınız yok. Evet, tabii ki de sevecekler ama bu, bu bir bağımlılıktan e, öteye gidiyor. Bir bağımlılık çalıştırıyorsunuz aslında burada. Siz kendi kaynaklarınızdan e, beslenince aslında her şey hallolacak ve çekim yasası. Evet, üçüncü desteğe geçiyorum. Burada e, Şöyle bu desteği seçenlerde şöyle bir mesaj var. Ee, aslında kendinin farkında ve e, bağımlılıklarının farkında. E, ne, neyi neden yaptığının çok farkında bir e, kolektif de burada e, var. Yani sizin e, aslında yolunuz o kadar belli ki bunun da farkındasınız. Yani siz e, bir olma, birlik, yani böyle insanlarla olan ilişkinizde daha e, yani yeni aslında burada ruhsal bir yolculuğa çıkma isteği var. Aslında burada bağımlılıklarından kurtulma isteği var burada. Ve e, şöyle bir mesaj var size. Bağışlamaya istekli ol diyor. Yani hayatınızdan birilerinin e, çıkıp gitmesini istiyor olabilirsiniz. Artık bu kadar. Ya bunun farkındasınız. Size iyi gelmiyor, size hizmet etmiyor. Ama hayatınızdan da bir türlü çıkartamıyorsunuz. Ama burada asıl yapmanız gereken e, ondan kurtul, e, kurtulurcasına değil de onu bağışlayıp, onu affedip aslında e, göndermek. E, mesajı okuyorum hemen. Meleklerden zihnini ve bedenini yerine huzuru koyarak geçmiş acıdan temiz, e, temizlemelerini iste. Evet. Yani burada bağımlılık çalıştırdığınız ve aslında gitmek istediğiniz kişiler, belki de yer, belki de kariyer olarak bir iş. Bu konular var fakat e, buradan uzaklaşamıyor olabilirsiniz. Bu kişiyi hayatınızdan çıkartamıyor olabilirsiniz. Ama kurtulurcasına değil de onu affedip onu sevgiyle aslında ıı, göndermeniz gerekiyor. Evet. Şöyle bir mesaj da var burada. Geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte olan arkadaşlar ara. Burada e, size bu konuda e, hizmet edebilecek, rehberlik edebilecek e, arkadaşlarınız varsa veya çevrenizde onlarla yapacağınız konuşmalar, onlardan alacağınız rehberlikler aslında e, sizin bakış açınızı e, daha genişletecek diyebilirim. Evet, üçüncü desteği de bu şekildeydi. Gelelim dördüncü desteğe. Burada e, şöyle yeni bir sayfa sayfa açmak isteyen e, fakat bu konuda e, yani biraz daha stratejik oynayan, bu şekilde stratejik gitmek isteyen e, bir konunuz olabilir. Yani yeni bir sayfa açmak istiyorsunuz ama bu sayfayı açarken e, sizin hayatınızdan bazı şeylerden ödün vermeniz gerekiyor olabilir. Yani eğlence anlayışınız belki de e, yani sürekli dışarı çıkan bir insansanız belki bu doğrultuda biraz daha e, bunu engelleyen bir e, iş içerisine ya da bir olay içerisine giriyor olabilirsiniz.
Burada istediğiniz yeni sayfayı açacaksınız. Yani buradaki aslında mesaj, e, evet istediğin yeni sayfa açacaksın fakat yani sonuçta buradaki olay, buradaki hayattan zevk almamızı sağlayan hobilerimiz, e, isteklerimiz, e, yapmak istediğimiz, zevk aldığımız şeyler aslında bizim hayattan zevk almamızı sağlıyor, evet. Ve e, bu olayı e, yani bizim yeni gireceğiniz e, bu olay karşısında e, biraz daha hayatınızı planlamalısınız sanırım. E, yani bu da dengeli, dengede olmalı, olmalı. E, olayın veya e, gireceğiniz işin de aslında dengede olması gerekiyor. Birisi e, fazla olursa diğer e, terazideki olay sıkıntıya girebilir. Ve evet, yeni, yeni bir sayfa açacaksınız. İstediğiniz o yeni sayfayı açacaksınız ve e, bu sizin için gerçekten keyif verici olacak. Buradaki mesajı okuyorum. Mutlu sonuç, başarıya, başarıya yol açılacak, yeni parlak fikirler, kendine güven. Evet, burada kendinize e, güvenmeniz de ekstra olarak e, söyle. Evet, yeni bir başlangıç, korkular olabilir. E, ama burada önemli, önemli olan sizin ne istediğiniz. Yani kalbinizin ne istediği. Gerçekten e, bu olayın veya bu işin içerisine girmek istiyor musunuz? Eğer e, gerçekten istiyorsanız ve yeni bir sayfa açmak, evet bunda kararlısınız, evet bu olacak. Gelelim buradaki mesajınıza. Aradığın cevap hemen şimdi kalbinde, sevgi vermeye ve almaya açık ol. Evet, burada e, bu olayla alakalı e, kafanızda olur mu olmaz mı gibi düşünceler varsa, kendinize olan güven, güvenle alakalı problemler varsa aslında e, cevabınızın kalbinizde, yani ruhunuzda olduğunu söylüyor. E, biraz e, sessiz bir ortama geçip biraz meditatif bir konumda aslında kalbinize sorduğunuzda o size doğru cevabı e, verecektir. Evet, açılımlar bu şekildeydi. Umarım sizlere en iyi, en yüce şekilde hizmet etmiştir. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.